Çine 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 çine. Her yerine bas oğlum. Sade bir yere basma.
Samanlı yerlere bas.
Ha.
Aha.
Ha. Oo.
Çok güzel.
Sana, sana oğlum çamur banyosu yaptırıyor la.
Güzel değil mi? Güzel değil mi? Ama nasıl güzel toprak bu.
Helal oğlum.
Vallahi güzel.
Çok rahat.
Görünüşü bile çok güzel.
Görünüşü de güzel de.
Saç.
Nereye yaptın?
Çine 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 çine. Çine çine her yeri çine. Oo.
Ay.
Çine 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 hadi kuru yer kalmasın, kuru yer kalmasın.
Hadi ya.
Yavaş zaten kendi sallanıp duruyor. Ha şimdi sallama, kendi uyur.
Tamam, uyuyabilirsin.
Haydi boşal. Ha çalıştır. Bas iyice debriyaja. Geriye tak. Geriye tak. Geriye. Ha. Bas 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 bas. Sol yap. Ha, ha sol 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 sol. Gel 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 gel. Gel doğru gel. Sol yap, sol sol. Bu yana. Bu yana ha çevir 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 çevir. Çevir çevir çevir. Ha topla topla topla. Ha doğru gel. Doğru doğru doğru. Gel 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 gel. Gel gel bırak. Gel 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 gel. Gel gel biraz daha. Gel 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 gel. Bas ikisine de. Öbürüne de bas. Öbür. Yavaş, çok basma gaza. Ya yavaş. Şuraya gel. Sapın yanına geleceğim. Tamam, burada duracaksın. Debriyaja basacaksın şurada. Debriyaja bas. Şşş. İkisine de bas. Ha tamam.